Sayın Cumhurbaşkanı, ben güzel ülkenizde gezmek zorunda, gezmek fırsatında oldum. Ne yazık ki bazı vatandaşlar benim anladığım kadar sizden korkuyorlar. Onlar iddia ediyor, iddia ediyorlar ki siz ülkenize diktatörlüğüne yönelik çekiyorsunuz. Aynı zamanda daha vahim, bazı insanlar halen iddia ediyorlar ki Ankara'da terör olayları içinde devletin parmağı var. Sizin söz ettiğiniz gibi, yani bu iddialar ilgili. Bu iddialar için ne diyorsunuz? Ve bu iddialar yapan insanlar ilgili ne düşünüyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, hangi gazeteden? Hmm. Şimdi şunu bir defa samimiyetle görmek lazım. Diktatörün olduğu ülkede herhalde böyle bir soru soramazsınız. Bu bir. İkincisi, diktatörün olduğu bir ülkede o ülkenin başbakanına veya o ülkenin cumhurbaşkanına ailesi dahil olmak üzere sınırsız hakaretin olduğunu göremezsiniz. Bakınız, şu anda ülkemizde